Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün adanın mahvettiği o paralarımı birazcık olsun geri toplayabildim. Ve onunla beraber bugün sizlerle beraber alışveriş yapacağız. Evet arkadaşlar. Adanın bitirdiği paralarımı azıcık olsun toplayabildim. yirmi üç bin lira toplayabildim. Şimdi onlarla bir şeyler alacağız. Ben zaten mumya paketini almıştım. Şimdi diğer paketlere de bakacağız. Yeni güncellemeyle ilgili bir şeyler alacağım. Şöyle arkadaşlar şuraya girelim. Belki buradan bir şeyler alırım. Arkadaşlar bunun neleri varmış? Böyle eldiven. Alt, üst. Böyle. Arkadaşlar şu üst güzelmiş. Bir de böyle önümüzün önüne koymak için böyle hafif korku çardağı gibi bir şey var. Aldım arkadaşlar. Evet. Bir sürü şey gelecek şimdi. Pembesi de var bunun. Çok güzel arkadaşlar. Alalım. Aldık. Şimdi arkadaşlar diğerini almayacağım. Şöyle üstümü giyineyim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kalp. Şimdi arkadaşlar ilk olarak saçtan başlayalım. Saçını sallanan saç yapacağım tabii ki de. Üstünü ne yapsam? Evet arkadaşlar. Şimdi üstünü giydirdim. Böyle ben bu üstü çok beğendim. Şöyle altına ne giysek arkadaşlar? Bunu giyerim mi? Hani saçma sapan kıyafetler deniyorum ben ya. Siz tabii ki de böyle yapmayın. Komik oluyor. Sadece deniyorum ben. Ha, bu fena değil gibi yani ama yok ya, bu da pek olmadı. Şöyle. Hangisini denesem? Evet arkadaşlar. Bunu mu denesem? Aa, bu güzel oldu gibi. Hakikaten güzel oldu. Acaba bunu mu denesem? Evet arkadaşlar. Böyle bence bunu giyebilirim. Bu da olabilir. Yok ya arkadaşlar. Bu da güzel. Gerçekten. Ama bence etek tarz bir şey olabilir ya. Bakın bu fena değil mesela. Bence şu olabilir. Bu güzel. Heh. Tamam arkadaşlar. Bu olsun. Şimdi şapkası yoktu. Durun ilk önce ay- ayakkabısını belirleyelim. Durun arkadaşlar ya. İlk bir şapkasını çıkartalım. Yani tacını. Kedi tacı. Şapka takmayalım arkadaşlar ya. Boş verin. Aa, bu güzelmiş. Gerçekten. Ay şapka diyorum aynen. Bu gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Bence bu olabilir.
Evet arkadaşlar. Yok ya. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Ben tabii ki de sallıyorum. Ne gidiyorsam? Aa, aa güzel. Bunu kaydedelim. Aa durun, yüzünü değiştirmedik. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar hangisini yerine kaydetsem? Hepsi de çok güzel ya. Artık kaydedecek yer yok. Hepsini kaydettim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, hangisini yerine kaydetsem? Bunun yerine kaydedeyim arkadaşlar. Nasıl olsa ben artık bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık dolanalım. Böyle. Bir dakika arkadaşlar. Bunun sürücüsü mü var? Bu arabanın. Yok. Ee, bu ne? Neyse. Evet arkadaşlar, biz şöyle biraz dolanalım. Dünyaya bakalım. Dünya nasıl oldu? Şunları alalım. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar pizza görevindeki bir şey insan. P K X D insanı. Şimdi arkadaşlar şu üste bir çıkalım. Şöyle. İnip böyle, ben böyle inip çıkmayı seviyorum. Yuhu. Çok tatlı oldum arkadaşlar. Kendi de peşimden dolanıyor. Kendi beşinci seviye oldu bu arada. Evet. Aa, arkadaşlar durun, biz evimize eşya almıştık. Onu da koyalım. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şu banktı sanırım. Bu arada hazır yapmışken bu evi de korku evine çevirsek mi? Aynen ya, korku bir ağacı koyalım. Çok güzel ağaçlarım var. Bence şu olabilir. Boyayalım arkadaşlar. Bu renge mi boyasak? Güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar bence bu olabilir. Evet. Tamam arkadaşlar, bunu satın alacağım. Aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıp evimin önündeki banka oturacağım ve size veda edeceğim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Ben bundan sonra böyleyim. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşlar durun şöyle yapalım. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın canlarım. Görüşürüz. Öpeyim sizi.